Herkese merhaba arkadaşlar. Omno'nun ikinci bölümüyle yeniden karşınızdayım. Evet, keşif yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Hop. Çok tatlı değil mi? Yalnız hoş bir grafiği var. Çok tatlı. Agni Yaylası. Şimdi burayı %100 yapacağız arkadaşlar, yaylamızı. Oo, ışınlanıyoruz. Güzel. Aa, ben Space'e bastım. Ulu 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 ulu. Ha, tam düşeyim dur. Bunu da çözeceğiz. Öyle yapsam. Aynen. O kayaya gitmek hataydı. Işığı bulan özgürlüğü bulsun. Hadi bakayım. Neler bulmuşuz? Tatlı şey bulmuşuz. Kaplumbağamız. Yaban arısı. Çok güzel. Ah be. Benim oraya çıkmamı evet gerektiren bir durum var.
Kardeşim kalsana orada, niye düşüyorsun? Lan. Ne? Hayvan. Heh, kızdırdım. Kızdırdım işte. Nerede nelerimiz var? Tamam, bura bitti. Ölmedin değil mi? Lop diyor, yapıştı yere. Şimdi ya. Bundan bir tane bulduk. Güzel. Hoppa. Oran 2. Arkamızda var. Güzel. Allarda var. Rümmeler. Sanki daha dün bakışları bu yollarda yürü, başkaları bu yollarda yürüdü ve ben köprüleri geçti. Ve bu köprüleri geçti. Benim şimdi yatağım gibi. Kanyonun fısıldayan rüzgarları, büyük ayrılıştan önceki zamanın ve evrenle uyum içinde yaşayan insanların anılarını çağrıştırıyor. Bir dakika.
Sen nereye? Oho! Nice. Tuzak ha. Bir yetişemiyorum oraya. Şuradan gitmeye deneyeceğim ben. Bu da çok yukarı kalkıyor. Hı. Tamam. Son anda. Ben dur bakayım bir. Bekle bir, ben bir şey merak ettim. Bir dakika, dur bakayım bir. Önce bir tane bunda bir şey yapmam ama. Ha, tamam. E'ye basayım bir. Kaç? 58 mi? Ben böyle kaldım. Alo. <laughs> Bug'a girdi. Kendine ayaklara. Ama ya bug'da kaldı, bug'da kaldı. Ölelim de bir. Lan. İki kere. Bir git aşağı düş. Görüşürüz kankam. Bug'da mı kaldı yoksa böyle mi? Bir dakika. Ha, ben bunu böyle geçmek zorundayım. Yo. Ne saçma bir şeydi ya.
Şeyi merak ettim ben. Böyle yapınca gerçekten merak. Şunu bir yapalım ya bir saniye. Bir şey yapmamız gerekiyor mu? Yok. Bir saniye bir saniye. Burada da şey var. Bu neymiş? Ha, bunu oynatabiliyoruz. Böyle. Ama bunu oynatsam ne oynatmasam ne gibi oluyor. Dur, anladım olayı ben galiba. Diyeceğim ama anlamamış da olabilirim şu an. Buradan şuraya çıkıp oradan öyle atlasam. Bir deneyeceğim. Dibine kadar çekmeye gerek var mı? Yok. Tamam. Ben bunu buraya çektiğim zaman benim şuna zıplamam lazım. Orayı bir salacağım bir saniye. Şurayı bir şuradan gideyim mi? Ya işte ya. Ay. Ne yaptı o? Tabii ya, bak bir şey oldu, gördünüz mü? Var ya. Şimdi böyle zıplarım. Buna da böyle zıplarım. Buna uçarım. İşte bu. Easy. Easy de. <laughs> Tam bunu diyecektim. <laughs> Easy de düşmemek önemli diyecektim.
Hop. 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 Valla. Oy. Ha, şimdi de bunlar mı bizi götürecek? Selam. Geliyorum, geliyorum. Bunlar kimmiş? Citrix. Eski muhafızlar büyük kanyonun gölgelerinde saklanırlar ve sislerin arasından birbirlerine seslenirler. Vay. Götür bizi dostum. Dans ede de gidiyoruz. Ay. Teşekkürler. Sağ olun. Görüşürüz. Kankam. Ben geri dönmek istersem beni alırsınız. <laughs> Beni burada bırakmayın. Öğretim. Öbürü de ilki de ışıktı, bu öğretim. Malaç Ovası. Evet arkadaşlar. İkinci bölümünde burada nokta diyorum. Böyle diğer diğer bölümlerimizi oynayacağız. Yeni videolardan haberdar olmak için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.